Bakayım. Bir düğmeyi basılı tuttuğunda ne oluyor?
Bas çekeyim mi? Mavi renk.
Mavi renk mi?
Evet.
Ha. Geri sayım sayıcı herhangi bir konumda dört gösterdiğinde bırak.
Bıraktım, oldu.
Yeah, hadi bakalım.
Evet, kua. O zaman read kelime. Kelimemiz read. Hani bu var ya alttaki diğer kelime.
Kelime read biliyorum biliyorum biliyorum. Dur şimdi o, o sayfa o sayfaya gelmem lazım.
R A D.
Read. Read.
Dur. Bu kadar rahat olmasan
Okay. Aa, sol alttaki kelime.
sol alttaki U R ya iki, evet.
Hmm. Şu an you are mı oldu?
Hayır olmadı.
Okay, you.
Orada kelimeyi söylüyorum ben sana.
Ha. Onu bana söylemene gerek yok. Bas gitsin.
U R'a mı basayım?
Abi read yazıyorsa üstte sol alttaki şeye tıklaman lazım.
Sol alttaki bastım. Olmadı.
Nasıl olmadı? iki E değil mi? R E E D.
Read dedim. Okumak yani. Değer şimdi mesela.
Allah kahretmesin.
D D H H ha evet.
Tamam dur. Okumak olan tamam. Oğlum ben Red, Red Cat'in uzan, uzamış şey var ya read.
D yok.
O sandım.
O zaman ben onu red cat derdim.
Tamam o zaman abi tamam. Sağ sırada ikinci sıra. Yani orta sağ.
Orta sağ. Middle.
Evet.
Kelimemiz middle.
Tamam.
Oradaki.
Alright, alright, tamam.
Ha, biraz
Oğlum bunları bilerek böyle şey yapıyorlar ha.
bir şey gözükmüyor.
Middle, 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 middle.
Kelimesi. E, no, left, yes, right, U, H, H, H diye üç tane şey.
I'm one hundred percent middle. Oğlum bir dakika lan, burada middle niye yazmıyor ya?
Der bak D E D D H D H E I R kelime bu.
Hayır, en üstte ne yazıyor? En üstte. En üst, en üstte ne yazıyor?
Der oradakiler gibi der.
Ha.
Ha. D der değil D der.
Ha değil. Okey tamam.
Ha. Ha.
I, I, R ile bitiyor değil mi sonu?
I R evet aynen.
Tamam yine aynı şey. Sağ orta.
Middle. Middle.
Oğlum middle deme bana. Ben middle arıyorum sonra. <laughs> Evet devam et.
Evet M D D L E. Sol alttaki kelime sol ha sağ değil mi? Yes kelime.
Sağ orta.
Sağ orta, sağ orta.
Bas gitsin.
Basıyorum. Yine olmadı abi. O birisi değil. Tuna diyor ki o...
Oğlum değil değil mi sen kaf bir dakika de- değil değil mi? Değil değil mi kelime?
Evet olmadı güzel kardeşim.
Yukarıda yazan kelime.
Olmadı.
Patladın mı?
Patlamadım. Patlatayım mı?
Tamam. Patlatma. <laughs> Hayır patlatma. Dur. Yukarıda ne yazıyor?
Der var ya. Der. Apostrof R. R'ın kısaltılmış R oluyor.
Ha o zaman sol alt abi. O zaman sol alt.
Sol alttaki kelimeyi söylüyorum. Yes diyorum. Sonra Tuna diyor ki bana diğer kelimeleri söyle diyor. Ben de o kelimeye basıyorum. Söylediğim zaman o kelimeye basıyorum. Yes kelimesi var sol altta. Diğer kelimeyi söyleyeceğim ben sana. O kelimeye bastırıyorsun sen bana.
Hayır.
Evet.
Öyle bir şey yok. Bak şimdi.
Ben iki kere bastırdım. Kayıtlar altındayız.
Bak şimdi ben sana dedim ki I R ile mi bitiyor? Sen dedin ki evet. O zaman ben ona göre dedim. Ama öyle değilmiş.
Abi kelime yes. Diğer kelime okuyayım mı?
No kelime, blank, nothing, middle, U H H var.
Bana bana sadece yukarıdaki şeyi okumanı rica ediyorum.
Der abi söyledim ya. Der dedim, der are dedim. Daha ne diyeyim ben sana?
<laughs> Tamam. Dur, gebereceğim. Sol alttaki tuşa basacaksın.
Bomba patlıyor, ne gebeleyeceğim bu kadar, bir tane harfi bulamadı adam.
<laughs> Oğlum ben gülmekten sana şey yapamıyorum ki. Sol alta bas dedim.
yirmi saniye kalmış, bir dakika arkadaşlar.
Sol alta bas. Sol alta bas.
Sol alta basıp da olmuyor işte. Yes oluyor, orası olmuyor diyorum. Bin kere söylüyorum. Oradaki kelimeyi sana söyleyeceğim. Sen oradaki diğer kelimeleri söyleyeceksin, bana basacağım. Allah Allah, çözemedik yine ya.
Hayır. Hayır. Öyle değil bu. Öyle değil bu.
Öyle abi, sabahtan beri üstüne ne yapıyoruz zannediyorsun? Allah'ım ya Rabbim, adam çıldırttı beni ya.
Ah. Bir dakika dur şimdi. Bir dakika o zaman. Patladın mı?
Patladım tabi. Salavat getir diyor. Zaten salavatı getirdim. Turkuaz'la oynuyorum. Direkt
<laughs> Oğlum ben sen delirdiğinde gülmekten sana talimat veremiyorum ki.
<laughs> talimat veremiyor. Lan talimatı verecek olan sensin. Ben burada işin ucunda elimi sokmuşum bombanın içine.
<laughs> Çıkar bombadan elini.
Çıkaramıyorum çünkü yüz yüze bakıyor sana.
Ah, ah, ah.
Bu
Şimdi baştan alıyoruz mu bir daha?
bir daha son kez. Sonra kapatayım.
Oğlum ben ben tamam hadi bir daha.
Tamam. Tamam. Bak yine hani üçün birindeyiz. Bir üçün birini geçemedik. Bir tane bomba çözemedim ya. Sabahtan beri bir kişi bana bomba çözdüremedi şu oyunda. Bir kişi arkadaşlar. Bir kişi bomba çözdüremedi.
Sorun bizde Bosluk sende değil.
Kesinlikle. Sıçayım böyle şey. Sıçayımmış ya. Diye vur. Ay. Başlatıyorum. Gülmeyi keser. Ciddileşeyim işte. Biraz nefes al.
Abi ciddi olamıyorum şu an. Evet.
Şu an ciddi nefes al. Yavaşça ver.
Ah.
<sighs>
<laughs> Bombayı çözecek olan kendisi beni sakin. <laughs> Beni sakinleştiriyor.
Gülüyorsun çünkü ciddi almıyorsun. <laughs>
<laughs> Ee, hadi. Kaç kablo var?
Retro. Başlıyorum. Başladım. Loading ekranındayım.
Ah gebereceğim.
Başladık. Kaç kablo var? Bir dakika. üç tane sarı, bir mavi, iki kırmızı. altı kablo var.
Altı kablo var tamam.
Evet.
Ee, sarı kablo var dedin değil mi?
Sarı üç tane var dedim.
Tamam. Bir sarı kablo da değil. Birden fazla. Tamam. Ee, aksi takdirde eğer sadece bir sarı kablo varsa. Tamam. Birden fazla sarı kablo var. Aksi takdirde eğer hiç kırmızı kablo yok mu?
Var iki kırmızı dedim ya.
Tamam. Dördüncü, dördüncü kabloyu kes.
Tamam oldu.
Ulan bu da hep dördüncü kabloyu kestiriyor.
Şimdi renk var. Mavi yanıyor. Tek başına mavi yanıyor.
Tek başına ama o ben o renkleri hiç çalışmadım ya. Ben bu renkleri Tuna Tuna anlatırken bile anlayamamıştım. Bakayım, dört renkli düğmeden bir yanıp sönecek.
Evet.
Aşağıdaki doğru tabloyu kullan kullanarak karşılık gelen renge basın. Tamam. İlk düğme tekrar yan, yanıp sönecek, sonra başka bir yanıp sönecek. Tamam. Şimdi ne yazıyor dedin? Mavi mi yazıyor dedin abi? <clears throat>
Mavi, evet, yanıp sönüyor mavince.
Kırmızıya basacaksın.
Bastım kırmızı.
Tamam. Ne oldu şimdi?
Oldu. Bir dakika, alarm çalıyor. Duymuyor musun? Alo. Bir dakika, alarm çalıyor.
Alo.
Tamam. Sıkı.
Ben geleceğim birazdan tekrar çözeceğiz bomba, merak etme.
Ma bas, rengi değişti bu sefer. Ee, mavi kırmızı oldu bu sefer.
Ne oldu?
Mavi kırmızı oldu.
Mavi kırmızı mı yanıyor?
Evet.
Şimdi onu bir, bir dakika. Onu tekrar okumam lazım. <clears throat> İlk düğme tekrar yanıp sönecek. Sonra başka bir daha yanıp sönecek. Abi bir saniye, <laughs> ben bu şartlar altında çalışamam yalnız.
Hı, ne oldu?
A- Alarm çaldı, uyan artık.
Hah, tamam.
Nereye renk ifadesine göre doğru soru tekrarlayın.
Mavi kırmızı.
Siz her doğru. Tamam. Şimdi eee, diyor ki eğer seri numarası her seri numarası, biz bu arada seri numarasını kontrol etmedik. Direkt daldık ama artık kusura bakma, herhalde doğru oldu.
E otuz üç H C yedi.
Tamam, zaten o şekilde adım attık. Şimdi ne, yaz- ne yazıyor dedim?
E, mavi kırmızı yanıyor arkadaşım.
Kırmızı mı? Şimdi mavi kır Tamam o zaman tamam o zaman mavi yap.
Arkadaşım. Evet, iki tane mavi.
Maviye bir dakika dur. Oğlum işte ben bunu anlayamadım. Maviye basacaksın o zaman.
İki kere bas. İki tane mavi mi basacağım? Yoksa bir mavi sonrası ne?
Hayır.
Çünkü iki tane yanıyor ya. Hani bir mavi yanıyor, bir kırmızı yanıyor ya.
Onu onu ben başka çözülecek başka bir şey varsa önce ona geçelim. Bak Ö S S'deki gibi.
Tamam. Harfler var.
Ee, önce ko- çözemediğini bo- boş bırak.
Ha, dijital yılan oynuyorsun ya. Nokia var ya bir tane. Nokia'da yeşil zemin oluyordu. Harflerle oluyordu. Onun gibi şeyler var.
Ha, tamam ona geç.
Mesela ilk harfte T. Değiştireyim onu. B var. Z var.
Dur değiştirme. Bir dakika dur dur dur. Ha. Şimdi okey, sayfaya geldim. Labirentler konusunda. Yuvarlak işaretlerinin yerlerini.
Yuvarlak labirent değil. Öyle değil. T, K, E, R, S diye harf var. Bak öyle değil.
Ha.
Harf var diyorum. Harfler değişebiliyor.
Ha, sen harfleri altına üstüne basarak değiştirebiliyorsun.
Hah, değiştirebiliyorsun belli bir cümle içerisinde.
Tamam. Tamam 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 biliyorum. Güzel. Şimdi eee, tamam e, ilk ilk harfi söyle.
Kocaman pil var. De- değiştireyim mi söyleyeyim yoksa T var, B var, Z var, X var, Y var, E var.
Tamam değiştir değiştir değiştir. İlk sırada var. H var. Tamam dur dur dur.
Ha.
H var, B var, Z var, X var. Tamam güzel. Eee, şimdi B'den şimdi B'den gidelim. İkinci şey devam et.
B mi yapayım? B yaptım.
Ha, hayır ikinci ikinci
K var, M var, N var, W var, J var.
E var mı?
J ikide E var mı?
İkide E var mı?
E, E yok.
İkinci sırada E harfi var mı?
E yok.
Tamam. O zaman B değil.
B'di. Z mi?
Ee, ilk, ilk sırada ne vardı başka? Yok, Z de değil abi.
Z var.
Hayır, Z o da değil.
X var. X. X.
O da değil.
X. Y.
No no o da değil.
Yozgat. Yozgat.
Ha yok tamam, Y olabilir mi? Y de yok. Başka?
E, E var. E var. İlk harf. E. E.
İlk harf E mi? Tamam, güzel.
E.
İkinci harf V oluyor mu? V. Vişne'nin V'si.
İşte W var.
Hayır.
W, W var.
Düz V.
V, V yok. Van yok. Van yok. Van yok. Van yok.
Nedir? Bu nasıl var yok lan?
Van yok.
Tamam. İlk, ilk başka ne hangi harf var abi ilk sırada?
T var.
Ha, T var mı?
T var.
T varsa süper.
Tamam.
Tamam. İkinci ikinci şeyi H'ye getireceksin abi. Ee, ilk T iki ilk T iki H.
Geldi H'deyim. Sonra üçüncü.
Şimdi üçte üçte E E R I hangisi var?
Evet üç. E, E var.
E R R var mı? R, R diyorum. R veya ya da I var mı?
E var. E var.
Sadece E mi var?
E var evet.
İzmir'in İ'si ya da Rize'nin R.
İ'si yok abi, yok işte.
Tamam.
E var diyorum sana.
Tamam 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 tamam.
R, dörde geçtim.
Tamam dur. dört. dörtte
R var.
ne var?
R, M, D, L, H, Hakkari, X,
Aha. Say. Tamam. R, R, E abi. R, E yap bitir.
R, R, E. Son harf.
Son iki harf R, E, E o da E.
Tamam yaptım. Submit.
Bitir.
Oldu. Renklere geldik. Son.
Renklere gelmesek ya.
Mavi kırmızı yanıyor.
Ben burayı, ben burayı bilmiyorum. Dur. Hangi sayfalarda ha?
Kırmızı yeşil yapıyorum. Kırmızı yeşil. Ya olmadı. Olmadı.
Hayır oğlum.
Neyse.
Kırmızı.
Patladım abi. Saniye yirmi saniye kalmış.
Benim ta benim ta benim <laughs> talimatımın dışına çıkarsan patlarsın.
Sen iki tane rengi çözeceksin.
Bak ne güzel getirdim seni buraya kadar.
Nereye getirdin? İki saattir başka soru çözdüm. Başka çöz. Allah'ım yarabbim ya.
Ya ben de maaşla çalışıyorum yani. Benim de bakmam gereken şeyler var. Çoluğum çocuğum var yani.
Pardon da gümrükte çalışmıyoruz. <laughs> Gümrükte çalışmıyoruz.
Gümrük değil bu. Ne ne bu pozisyonun adı ne olur? Gö şey bomba imha uzmanına talimat veren talimat veren insanlara ne denir acaba?
Bomba imha uzmanı pozisyonu. Memur.
Wow. Okey. Hadi bir tane daha. Ama ben ya ben bu renkleri yapamıyorum. Renk çıkmasın. Frekans çıksın.
Renk çıkmasın. Frekans çıksın. Frekansı ben hiç yapamıyorum. Onu ne yapacağız?
Ya bak frekansı da sen yapamıyorsun. Demek ki sırf
E çünkü renk frekansta bir şey gö- söylemiyorsunuz. Arka arkaya frekans değişmiyor ki. Arka arka frekans değişse söyleyeyim ben sana.
evet. Frekans frekans değil. Morse Morse alfabesini çözmen lazım.
Bir kere değişiyor Morse alfabesi. Yani bir kere değişiyor.
Ben ters yazıyormuşum onu. Uzunu kısa kısayı uzun diyormuş.
Aa, sıfır saniyede patladı zaten. Yani zaman bitti patladı evet.
Var mı?
Müş- müşteri hizmetleri denilmiş.
<laughs> Müşteri hizmetleri.
Fatiha hizmetleri. Teşekkür ederim.
Aynen. Ee,
Memurka evet. Başlatayım mı? Bir daha yapayım mı? Bitireyim mi? Panda yayına başladı galiba.
Panda yine başladıysa bana şey dedi.
Sen yayın yapacak mısın bir de? Geleceğim mi dedi.
Ben şimdi yemek yiyeceğim.
Ha sen yap, yayın yapmıyorsun. Tamam yemek yiyecekmiş. O zaman burada bitirelim. Bir
Bunun yeni var zaten.
Tuna'nın yayını var.
Yani buraya kadar kanser is coming arkadaşlar. Bir tane bir gün bomba, bir saatte bir bomba çözemedik arkadaşlar. Ne koa çözebildi, çözdürebildi. Çünkü çözdürecek adamlar olması lazım. Yani ben talimatları uyguluyorum.
<laughs> Sen yanlış talimat verirsen ben kim olsa çözemez.
Bana gelen, hayır, yani bana gelen talimatları size uygulattırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Söylüyorum bunlar böyle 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 diyorum. Onlar bir bakıyor şimdi. Aa bir dakika mavi mi o? Bir dakika bakacağım, mavi ise o zaman kırmızıya bas.
<laughs> Hadi lan oradan. Lan kısa frekansı uzun frekansı yani.
Frekansları karıştırmıyorsun. Frekans anlamam. Benim şey gözüm görmüyor. Renk zaten odanın rengi değişiyor. Odanın rengi değişince o frekans da gözükmüyor.
Sen bir panikliyorsun değil mi o zaman?
Hı. Ron, odanın rengi değişiyor. Boşluk. Valla arkadaş onlar yaptıramıyor işte. Benim yapacağım hiçbir şey yok. Boşluk uygulayamıyor. Arkadaşlar benle ilgili değil. Talimat veriyorum. Onların elinde kitap var. Ben başka yerdeyim. Onlar başka yerde.
Bu kitabı bu kitabı yapamamışlar.
Heh. Evet, kitap bozuk. Kitap bozuk kesin. Yüz kere.
<laughs>
Yüz kere harf sordu. Aynen harf sordu ya. Yüz kere adam harf sordu. Ben ha, adama harf soruyorum. Adam hala harf soruyor. Yaz kağıda. Aa bu değilsin o zaman.
Harf arayıp
Aynı harfi sorup diyor. Lead diyorum adama. L A D diyorum. Ha öyle değil.
L- Lead değil lan read dedin değil mi?
Lead diyor. Red, red mi?
Şimdi kendi söylediğini de <laughs> okumak dedin ya oğlum.
Ya bırak ya Allah aşkına.
Ben onu iki E'li olan anladım.
Vallahi bırakın arkadaşlar tüm T S'yi. Çok kötüsünüz çok. Ben burada veda ediyorum o zaman.
Veda ediyorum.
Veda ediyorum. Saat dokuz on geçiyor. Yeter. Ben de yemek yiyeceğim. Karnım aç.
Oğlum şu, şu bombanın en zor versiyonu ne kadar zor acaba? Onu çok merak ediyorum. En zoru açamıyorsun direkt değil mi?
Çok merak ettim. Yok, belli bir altı tanesi var açık mesela yani.
Ha, aça aça gidiyorsun.
Aç aça gidiyorsun. Evet, mesela basayım sana. Sen orada gör. Görüyorum bakın arkadaşlar. Bundan önceki iki, bir, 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 iki, dörde kadar geldi. Bunların hepsini tik tik koyduk. Şu an hiçbir tanesinin tik yok. dört bir kapalı, görüyor musunuz? Dördüncü sezona gelemedik. Dördüncü sezon. Boşluk haklı. Ah işte bana hak veren var. Teşekkür ederim maç.
En son üçün birinde kaldık.
üçün biri, üçün ikisi, üçün üçü, üçün dördü, üçün beşi, üçün altısı, üçün yedi mesela bunları hiçbirini çözemedik. Bir de arkadaşlar diyor ki zora gitmeyelim ne olur. Ulan zaten üçün birini geçemedik ki. Ha. İzliyorduk çağrı çağrı. dokuz buçuğa gidersin. Nurşemez Panda yayını açtı. Bakayım şimdi o Panda yayında mı? Onu görmem lazım ya.
<laughs>
Evet. Panda yayında mı? Evet. Şeyde yayın açtı ama.
Açmış mı?
Bakacağım şimdi. O bende de yüzeye çalışıyor ya. Ee, bende onun şeyi gözükmemiş. Yok, yayında değil yani.
Açmamış mı daha?
Açacak bir Panda'nın, evet. PlayStation ayarları yapıyor, o yüzden bekliyoruz biraz arkadaşlar. Panda yayın açınca linkini ben size veririm. Hatta linkini şuraya koyayım. Koa da yayın açacak herhalde e, Tuna'dan sonra. E, açacak mısın sen Koa bugün?
Bir kez daha deneyelim mi biz bu arada?
Olur. Bir saniye.
Hadi.
Deneyelim bakalım.
Aa, biri çıktı. Kim çıktı?
Bir çıktı. Bilmiyorum.
Tuna çıktığına göre yakında açar. Hadi son bir kere daha dinleyelim.
Yakınlaş.
Sonra kapanış konuşması yaparsın.
Tamam, üçün birindeyiz. Yine.
Üçün birinde miyiz?
Evet aynen, üçün birindeyiz. Yine deniyoruz. Son kez.
Hadi bakalım.
Son kez.
Ne görüyorsun?
Loading.
Loading mi?
Loading görüyorum.
Ee, loading'e basınca ne yazıyor?
This.
Ne yanıyor? Hangi ışık yanıp sönüyor?
Hayır, odam simsiyah bir odanın içerisindeyim. Çanta var önümde ve bu tarafında hiçbir şey yok. Çantayı çevirdim ve inanılmaz bir şekilde dört.
Hadi bismillah.
Rakam dört yukarıda tepedeki. En kolay.
Tepede rakam dört mü?
Evet dört. dört. Hani dört bin iki yüz otuz bir var ya, altına dört bin iki yüz otuz bir yazıyor.
Ha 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 tamam tamam dur geliyorum ona bir saniye. O biraz aşağıda. Ee, tamam geldim.
Çabuk hadi.
Ee, bir dakika bu hafıza abi. Hafızana dikkat et burada. Sıfırdan yapacaksın şimdi, tamam mı?
Tamam hadi sen, ben dört söyledim.
Yukarıda tamam dört mü?
Hadi yazdım ben. Evet.
Ee, dördüncü konumdaki düğmeye basar mısın?
Dördüncü konumdaki o bir oluyor. Bastım.
Tamam. Kaç çıktı?
Tamam değişti şimdi, bekle. Bastım ona. Yukarıdaki iki.
Ee, adım birde bastığınla aynı konumdaki düğmeye bas. Yani dördüncü konumdaki düğmeye bas.
Bastım. iki evet bastım. Şimdi değişti. üç.
Üç. Üç mü görüyorsun?
Evet.
Üçüncü konumdaki düğmeye bas.
Üçüncü konumdaki. O da üç oluyor. Tamam. Evet. Değişti. üç. Tepede üç yazıyor.
Yine mi üç yazıyor?
Evet.
Adım ikide bastığınla aynı konumdaki düğmeye bas. Yani dördüncüye bak, ben hatırlıyorum senin yerine.
Dördüncü. Evet. O zaman evet bastım. Tamam. Oldu. İşaretlerim doğrudur.
Son.
Değişti. Son. dört numara. dört yazıyor yukarı. En tepede dört.
Dört. Adım üçte bastığınla aynı yazılı düğmeye bas. Aynı yazılı düğme.
Adım üçteki mi?
Evet, aynı yazılı düğme.
Ha üç o zaman. Aynı yazı değil mi? üç. Oldu. Yeşil tamam.
Helal lan.
Helal. Güzel. Re, e, kablo.
Sonra
Kablo. Kırmızı. Kırmızı.
kırmızı, bir dakika dur, kablo, kablo sayfasına geçmem. Ha.
Kırmızı.
Kaç kablo var? Önce sayısını söyle.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane.
Tota-, toplamda kaç kablo görüyorsun? Hep altı oluyor zaten.
Evet.
Evet. Kırmızı var mı?
Ee, kırm-, kırmızı var. iki sarı var. üç sarı var. iki mavi var.
Hiç sarı, iki mavi. Tamam. Eğer hiç sarı kablo yoksa değil. Aksi takdirde eğer sadece bir sarı kablo, üç sarı var dedin. Aksi takdirde hiç kırmızı kırmızı var mı?
Kırmızı var bir tane.
Tamam, dördüncü kablo. Oğlum bu hep dördüncü kabloyu kestiriyor bize yalnız ha. Kes dördü.
Kestim.
Kes.
Tamam.
Pa, pa. Oldu mu?
Tamam. Evet oldu. Bir dakika. Masanın üstündeki alarmı sustur.
Nice. Alarmı kim kuruyor ya?
Susturdum. Ha. Tamam. Harflere geldik. Hani dijital e, notebook'taki şey e, Nokia otuz üç ondaki harfler var ya.
Bir dakika dur, anlamıyorum ben o harfleri.
M var, B var, U var.
Ha. R. Ha?
M var, B var. Hani demin yaptık ya, bir tane çözdürdün bana.
Demin yaptık ya hani şey e, ben sana e, yukarı aş yani harflerin alt alt ve üstündeki düğmeleri tıkladığın zaman harf değişiyor.
Ha. Evet evet. Evet.
Onu mu diyorsun?
Değişiyor. Aynen aynen aynen. Çabuk hadi.
Tamam, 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 tamam.
İki buçuk dakikamız var. Hadi yapalım lütfen.
Bir, oğlum bir dakika, acele ettirme. Ee, yapacağız. İki buçuk dakika mı? İki buçuk dakikaya yaparız. Bu sonuncusu mu?
İki dakika yirmi saniye. Evet, sonuncusu.
Bu harbi mi lan? Tamam.
Evet.
Güzel. İlk harfte, ilk sıradaki harfleri bana tane tane söyle.
S. Samsun.
Tamam.
Urfa.
Tamam.
Bursa.
Tamam.
E, Manisa.
Tamam.
Lüleburgaz.
Tamam.
E, Kua. Senin Kua'ndan. Yani Q harfi.
Q mı?
Evet.
Tamam, Q. Şimdi abi bu tamam.
Bir S var bir de.
Muhtemelen S, muhtemelen S olacak ama sen şimdi şey yap.
Tamam. İkinci.
İkinci sıradaki harfleri söyle bana.
I.
Hı hı.
Edirne.
Edirne var mı? O sıkıntı. Edirne. Yo, sıkıntı değil. E.
E, Niğde. Niğde.
Tamam. Tamam, gerek yok.
Ceyhan.
Gerek yok. Tamam, eledim ben.
Tamam. Tamam.
Şimdi e, üçüncüyü de söylemen lazım.
Ne yapayım?
Üçüncüyü söylediğinde abi dur dur dur.
Ama neye çevireceğim? Bir dakika konuşuyorum. Tamam. üç.
Hepsi önemli değil. Sen, sen bana bırak.
Pırasa. Pırasa.
Bak üçte A, R ya da L'den hangisi var?
P. A. R var. A da var. A da var. R de var.
<coughs> Başka?
A, R, B var.
Tamam.
K var.
Ee, ikide abi large yaz.
Large.
Large. Hani X X large'daki large.
Tamam. Tamam. Bir de A bulursam yazacağım. Bir de A yok.
Hayır, bir de A değil. Bir de L oğlum. Bir de L.
L'de iki de H, iki de A yok. iki de A yok.
ikide A yok mu?
A yok. Ya şöyle
Nasıl yok? Ha, ikide A yoksa dur. Nasıl yok lan ikide A? E mi var? O zaman learn yazacaksın. Öğrenmek olan. Öğrenmek. Learn. L A.
E tamam. L A e, üçüncü harfte A yazacağım. A yazacağım. Dördüncü harfte R yapacağım. Son harfte de N yapacağım, değil mi?
Evet.
Learn yazıyorum. otuz beş saniye kadar basıyorum buna.
Çabuk yap. Çabuk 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 çabuk. Bitti mi? Çözdük mü?
İşte bu!
Çözdük mü?
İşte bu lan!
Çözdük mü?
Sabahtan beri lan! İşte, işte bu lan!
İşte bu!
otuz üç saniye kala lan. Bir tane bomba çözdük lan.
İşte bu!
Defuse it lan. Allah'ım yarabbim sabahtan beri. Oley. Oh be. Oldu lan.
Ah.